Ayağa batan bir diken bile bu kadar zor bulunuyorken gönle batan dikeni nasıl buluruz diyor.
Evet. Evet.
Ayağa batan basit bir dikeni bile bu kadar zor buluyoruz.
Evet.
Gönlümüze batan dikeni nasıl bulacağız? Peki gönlümüze batan bu dikenleri nasıl bulacağız? Nasıl anlayacağız? Gönlümüze batan dikenler nelerdir hocam?
Evet. Tabii Mevlana Hazretlerinin beytini iki bakımdan almak lazım. Birincisi, ayağa batan dikenin ayaktan, topuktan çıkarılması zor. O kayboluyor ya, iğneyle karıştırıyorsunuz ve acıyor tabii.
Evet. Evet.
Hatta bir konuşmada ben göze batan kıymık demiştim, hatırlarsanız.
Evet, çok daha.
O bile oradan o kadar zor çıkarılıyorsa bir de kalbe kadar işlemiş alakaları oradan çıkarmak dünyanın en zor işi. Gönle batan kıymığı bulmak nasıl bulunur? İki mana var burada. Birincisi, gönül kırmışsan onu nasıl bir daha tamir edeceksin? Ta oralara kadar gidip onu nasıl düzelteceksin? Bir bu var. Bir de esas murat, Allah'tan başka içimizdeki bütün fani alakaları nasıl oradan çıkaracağız?
İki büyük dağ gibi mesela.
Evet, evet.
<laughs>
Nazarla, himmetle mümkün.